Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hazır giyim ve tekstil sektöründe yaşanan sorunlar üzerine verilmiş önerge üzerine konuşmak üzere söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tekstil ve hazır giyim sektörü bu ülkenin sanayi hafızasıdır. İstihdam yoğunluğunun fazla olması sebebiyle de emeğin simgesidir. Anadolu'nun dört bir yanında yayılan üretim kültürünün taşıyıcı kolonudur. Ama bugün bu köklü sektör tarihinin en derin krizlerinden birini yaşamaktadır. Her geçen gün yeni bir iflas, konkordato veya kepenk kapatma haberleriyle karşılaşıyoruz ve bu acı tablo artık gizlenemiyor. Bu çöküş ne yalnızca küresel krizlerin ne de doğal ekonomik dalgalanmaların sonucudur. Bu çöküş AK Parti iktidarının yıllardır uyguladığı üretimi dışlayan, ithalata bağımlı kılan, günübirlik kararlarla sanayiyi yönetmeye çalışan politikalarının bir sonucudur. Hazır giyim sektörü de tekstilin ayrılmaz bir parçası olarak aynı felaketi yaşamaktadır. İstanbul'dan Gaziantep'e, Bursa'dan Adana'ya kadar yüzlerce işletme üretimini durdurmuş, on binlerce çalışan işsiz kalmıştır. İşveren üretimden, işçi geleceğinden umudunu kesmiştir. Çünkü iktidar eliyle kur baskılanırken dövizle ham madde alımı sürmüş, enerji fiyatları katlanmış, finansmana erişim zorlaşmış, düşük kur politikasıyla ihracatçının adeta beli kırılmıştır. Tüm bunlar bilinçli tercihleriyle büyütülmüş yapısal bir yıkımın parçasıdır. Özellikle Denizli ilimizde yaşanan tablo içler acısıdır. Yıllardır Türkiye'nin tekstil ve havlu ihracatında lokomotif görevi gören bu şehir artık iflas haberleriyle anılır hale gelmiştir. 2024 yılı içinde Denizli merkezli çok sayıda büyük ölçekli tekstil firması ya konkordato ilan etmiş ya da üretimini tamamen durdurmuştur. Onlarca işletme kapılarına kilit vurmuş, binlerce işçi işsiz kalmıştır. Bu iflaslar sadece bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda sosyal bir yıkımdır. Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim kapasitesi ciddi oranda düşmüştür. Bu da gösteriyor ki AK Parti'nin plansızlığı artık sadece rakamlarla değil, somut çöküşlerle ölçülebilir hale gelmiştir. Bugün hala ihracat gelirlerimizin %10'u bu sektörde yapılmaktadır. 3 milyona yakın vatandaşımız doğrudan veya dolaylı olarak bu sektörden geçimini sağlamaktadır. Ama iktidar bu tabloya kör, bu feryatlara sağırdır. Oysa tekstil ve hazır giyim Türkiye'nin yeniden ayağa kalkması için en uygun başlangıç noktasıdır. Çözüm yok mu? Elbette ki var. Ama önce samimi bir ifadeyle sonra da cesur adımlar atılması gerekmektedir. Sektör Stratejik sektör olarak ilan edilmeli. KOBİ'lere uzun vadeli ve düşük faizli krediler sağlanmalıdır. Enerji ve doğalgazda indirim teşviği uygulanmalı, ithal ham maddeye vergi muafiyetleri getirilmelidir. Ayrıca Covid zamanında yapıldığı gibi kısa çalışma ödeneği yeniden devreye alınmalıdır ki sanayici işçisini çıkarmak zorunda kalmasın. Tasarım, dijitalleşme ve markalaşma desteklenmeli. Türkiye dünya pazarında rekabet gücünü yeniden kazanmalıdır. Sanayicinin kaybettiği her müşteriyi yeniden kazanması yıllar alabilmektedir. Bu da üretim planlamasından pazar gücüne, istihdamdan yatırımlara kadar tüm süreci olumsuz etkilemektedir. Değerli milletvekilleri, bu çöküşe sessiz kalmak yalnızca bir sektörün değil, bu ülkenin üretim hafızasının yok olması anlamına gelmektedir. Bu yalnızca fabrikaların kapanması değil, umutların da kapanması demektir. Gelin bu çağrıya kulak verelim, Türk tekstiline ve hazır giyimine sahip çıkalım. Denizli başta olmak üzere birçok ilimizde yükselen bu çığlığa, işçinin alın terine, Anadolu'nun üretim kültürüne sırtımızı dönmeyelim diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.